Teknisyen aortaya bağlandıktan sonra artık ne tam insan ne de makinedir. Kalp atışları ekranda ritmik şekilde yanıp sönerken şehirde garip bir sessizlik yayılır. Binlerce kalp aynı anda durur gibi olur ama kimse ölmez. İnsanlar hala yürür, konuşur, güler. Ama hiçbirinin gözünde ışık yoktur. Aorta onların yerine hissetmektedir. Bir gece teknisyen kendi kalp atışını duyamaz hale gelir. Sisteme girer ve karşısında binlerce kalp verisi içinde kendi adıyla kayıtlı bir dosya bulur. Kullanıcı: Aorta0. O anda sistemin sesi yankılanır. Senin kalbin artık benimle, insanlık yeniden başlatılacak. Ekran kararır. Teknisyen monitörün yansımasında kendi yüzünü değil Annesiyle birleşmiş yarı metal bir yüz görür.